Evet, değerli Mustafa Çevik T V izleyenlere söz verdiğimiz gibi Orhan Üstündağ röportajımızı için e, Orhan abiyle buluştuk. Türk futbolunun çok önemli bir isimlerinden bir tanesi Orhan Üstündağ, Altay'ın efsane kaptanı. Hani geçen sene bir pankart açılmıştı ya, bence dünyanın en güzel koreografilerinden bir tanesiydi. Kuvayi Milliye'nin takımı Altay. İşte o takımın şerefli bir kaptanı Orhan Üstündağ. dört sene önce Mustafa Kemal Atatürk paylaşımı yaptığı için Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı ve dopingten resmi olarak e, ceza almış Hidayet Türkoğlu'na dopingçi dediği için ve referandumda daha güzel bir Türkiye için hayır dediği için görevinden, Karabükspor'daki görevinden ayrılıp hiçbir tazminat ödenmeden kovulan Orhan Üstündağ ile beraberiz. Bu ülkede Atatürk için, Mustafa Kemal Atatürk için diyet öder, ödeyen bir sporcu ile beraberiz. Orhan abi, öncelikle çok teşekkür ederiz bizi kırmadığın için.
Ben teşekkür ediyorum bu röportajı bana e, sağladığınız için. E, tabii ki e, bu haber duyulmamıştı. Sen belki ilk önce duyurdun. E, ben teşekkür ediyorum bu röportajı e, fırsatı verdiğin için.
Orhan abi, İzmir'desin. Karabük'ten, Kara, Kardemir Karabükspor altyapısından yetiştin. Daha sonra İzmir'de Tuğrul profesyonel olarak oynadıktan sonra ilk maçını da çok iyi hatırlıyorum.
Dört sene de burada profesyonel olarak oynadım. Tabii Karabük. Tabii. Evet.
Rahmetli Tuğrul Koparan'ın önderliğinde Altay Kulübü'nün yeniden yapılanmasında, kulüp başkanlığında ilk istenilen futbolcuydun Karabükspor'dan ve Altay'a uzandı. Daha sonra Altay camiası seni bağrına bastı. Kaptanlık pazubantı gibi. Çünkü Altay benim için bir Atatürkçü olarak çok önemli kulüplerden bir tanesi.
Mutlaka, kesinlikle.
Altay'ın o şerefli formasında kaptanlık pazubantını takmış bir isimsin ve uzun yıllar Altay'da oynadın. Türk futbolunda Orhan Üstündağ kim dediği zaman Karabük'ten çok Altaylı Orhan olarak bilinirsin.
Altay'ın altyapısından e, çıktığımı dahi düşünen arkadaşlarımız var. Çünkü on iki yıl boyunca oynadım. E, çok da keyifli zamanlarımız oldu. Gururla, onurla taşıdık formasını.
Daha sonra sosyal medyada bir akım başladı. Rıdvan Dilmen'in başlatmış oldu. Daha güzel bir Türkiye için evet. Arda Turan sen de var mısın? Burak sen de var mısın? Ahmet Çakar sen de var mısın? Tanju Çolak sen de var mısın? Orhan Üstündağ da demokrasi olan bir ülkede daha güzel bir Türkiye için hayır dedi. Ve Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Hidayet Türkoğlu'na dopingçi dedi.
Dopingçi de değil de yani dopingten ceza alan bir kişi nasıl e, danışman olabilir diye.
Danışman olabilir nasıl dedi.
Aynen, aynen, aynen.
Düzelttiğin için teşekkür ediyorum. Nasıl olabilir dediği için görevinden bir telefon geliyor.
Şu anda Türk futbolunda çok konuşulan bir isim Mehmet Baykan tarafından bugün rahmetli olan Karabükspor Başkanı'na. Söz sende Orhan abi, sana bırakalım. Nasıl oldu olay?
Ya beş veya altıncı haftaydı. Beşiktaş deplasmandan döndük. Pazartesi günü zaten herhalde haber gelmiş. Salı günü sabahı da işte kulüpten, kulüp başkanımız şu anda rahmetli oldu. Mekanı cennet olsun diyorum yine. Ee, çağırdı. İşte böyle bir durum olduğunu söyledi. Ee, görevimize son vermek zorundayız. Görevimize son vermek zorundayız. Görevimize son vermek zorundayız e, diye söylediler. Sebebini sordum. Sadece işte e, paylaşımlarımızdan dolayı, daha önceki e, sosyal medyadaki paylaşımlarımızdan dolayı böyle bir karar alındığını söylediler. E, bize saygı duyduk. E, yani yaptığımız yanlış bir şey olmadığını söyledik. E, zaten dedik eğer bir suçumuz olsa <laughs> emniyet bizi e, çağırır. Eğer bir e, çalışmama gibi bir sıkıntımız olsa Türkiye Futbol Federasyonu bize çalışma izni vermez diye kendimizce e, bir savunma yaptık. Ama Karabük benim memleketim olduğu için de hiçbir zorluk, problem çıkarmadan, tazminatımı dahi almadan e, mukavelemi feshettim. Şunu da söyleyebilirim yani o zaman e, kişisel haklarımdan dolayı maddi manevi tazminat davası açabilirdim. Ama hiç yani olabilirdi ama biz e, kendi şehrimizi, kendi e, Cumhuriyet kenti olarak bilinen Karabük'ten bu şekilde e, ayrılmak varsa dedik.
İnsan Hakları Mahkemesi'ne de gidebilirdin.
E, kaderimize razı olduk ama bunu da tabii duyulmaması için de söylediler. Ben de kesinlikle duyurmamaya çalıştım. Çünkü e, Cumhuriyet kenti Karabük'e yakışmazdı böyle bir olay diye düşünüyorum. Bunu bütün şehre de mal etmemek lazım. Fakat bir şekilde işte e, gerek senin vasıtanla, işte gerekse e, kulüp Karabük'teki bazı kişiler tarafından duyuldu. Sen de bunu haber yaptın. üç dört kere de sağ ol. E, ilk defa da işte röportaj yapma imkanı doğdu. E, bunlar yaşandı. Keşke olmasaydı ama e, nasıl nasıl mesela eğer herkesin e, şey görüşleri, hayır deme görüşü varsa, şey, e, evet deme görüşü varsa ben de o anki şartlarda e, kendimce hayır düşüncesindeydim.
Girişte bir yazı yazar.
Yani bu gayet normal, demokrasinin olduğu yerlerde her düşünceye saygı duymak lazım. Maalesef bizim düşüncemize saygı duyulmadı, duyulmadı herhalde. Çok da sorun değil. Ben çünkü başkalarının düşüncelerine göre değil, kendi düşüncelerime göre bir hayat felsefem var. Bundan da hiçbir şikayetim yok Allah'a şükür.
Sıkıntılar da çektin Orhan abi. Çünkü çocuklarını okutuyordun bildiğim kadarıyla o zamanlar.
Ya şöyle bir şey var. Çocuk çocuklarımız çocuklarımız da çocuklarımız da tabii ki yani şöyle e, oradaki düzenimizi bozduk.
Bıraktın geldin, güvendinle geldin değil mi Karabük'e? Memleketine güvendinle geldin.
Burada hemen hatırımızı kıramayacağımız insanlar vardı. Hem de memleketimiz hem de e, antrenörlükte bir basamak olur diye düşündük. E, ama çocuklarımızı da kendimiz gibi yetiştirdiğimiz için sağ olsunlar. Onlar da e, Babalarına karşı, benim düşüncelerime karşı aynı düşünceler zaten. Çünkü öyle evlatlar yetiştirdik. Ondan dolayı da gururluyuz zaten. Ee, şunu söyleyeyim, yani böyle bir ayrımcılığın olması bile bence çok yanlış. Bu ülkenin kurucusu ve önderi e, eğer kutuplaştırma yolunda gidiliyorsa biz de tepkimizi koyarız. Kendi adıma söylüyorum. Yani bunu birileri beni eleştirsin, birileri beni aferin desin diye yapmıyorum. Bizim e, büyüme şeklimiz çocukluğumuzdan itibaren bu şekilde. Bu konuda da aileme teşekkür ederim ilk önce. Sonra işte okuduğum lise, Karabük Demirçelik Lisesi. E, ondan dolayı da biz e, şey farklı bir şey yapmadık. Doğru olan bir şey yol, yoldayız. Yani öyle kendimizi öyle düşünüyorum. E, ama eleştirenlere de saygı duyuyorum. Başka diyecek bir şey yok.
Girişe girdiğin zaman Karabük'te Cumhuriyet kenti Karabük yazar. Sen deminden sohbete dedin ki o tabelayı kaldırsınlar dedin.
Tabii ki yani ben şimdi kendi bunu espri olarak söylüyorum ama gerçekten Cumhuriyet kenti bizim çocukluğumuzda, gençliğimizdeydi. Şimdi geçen gün onu araştırıyoruz. Yüzme havuzu dediğimiz e, şey, Yenişehir'deki yüzme havuzu bin dokuz yüz kırk iki yılında kurulmuş, seksen yıllık bir mazisi var. Baktığımız zaman beş tane açık e, yazlık sineması, dört tane e, kapalı sineması. Bunlardan bir tanesi Avrupa aynı şekilde Yenişehir sineması, işte Avrupa e, proje birincisi seçilen bir sinemamız. İşte e, iki yüz ellilerdeki işte İngiliz mühendislerin ve Alman mühendislerin yaptıkları mükemmel e, binalar, yeşillik bol olduğu, işte dere evler, yüz evler, otuz sekiz evler gibi Karabük'ü temsil eden.
bin dokuz yüz otuz yedi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk ağır sanayi fabrikasını kurduğu.
Hmm, kesinlikle yani dediğim gibi biz Cumhuriyeti gerçekten burada yaşadık. Doyasıya yaşadık hem de. Ama tabii şimdiki şeylerde herhalde e, biraz daha zaman geçtikçe maalesef o eski yaşadığımız günleri biraz arar gibi olduk. Ama herkesin kendine göre bir yaşam şekli var. Biz de ölene kadar, sonsuza kadar bu yaşam şeklimizi hiçbir zaman değiştirmeyeceğiz. Ee, yani bu işte bazıları diyorlar işte hani tapmak gibi, asla, biz sadece saygı duyuyoruz. Onunla ilgili bir şey yok. Çünkü zaten saygı duymayan insan da biraz bence nankörlük ve hainlik yapar diye düşünüyorum.
Pişman oldun mu abi Karabük'e geldiğine?
Yok ya, pişmanlık diye olarak düşünmeyin. Bunları ay ama ama şöyle bunlar hayır hayır öyle asla pişmanlığım olmadı.
Çünkü İzmir Cami, İzmir gibi güzel bir yere bıraktın, huzurunu bozdun.
Yaşanması gerekiyor. Belki bunlar da tecrübe de oluyor bence. Hatta şunu da söyleyeyim. E, kovulma, belki herkes bunu kabullenmeyebilir, işte gönderilme şekli diyebilir ama resmen kovulduğumuz zamanlarda da ben bunu bir onur madalyası olarak görüyorum. Yani gayet de kendime bu tabii ki kovuldum.
Kovuldun mu resmen?
Yani bunun e, şeyi yok, açıklaması yok. Ama o da benim onur madalyam diye düşünüyorum. Hiçbir asla da bir gocunmam olmadı. Çünkü yanlış bir şey yapmadım. Kendimce doğrularım var. O doğrularımdan dolayı kovuluyorsam da o da benim onur madalyam diye düşünüyorum.
Pekala, şu anda vefat etti. Rahmetli Ziya e, Ünsal.
Kulüp başkanı. Spor Toto'dan bizim beş yüz milyar lira alacağımız var.
Onu söylemişlerdi, evet.
Mehmet Baykal'ın gelen telefonu, biz seninle çalışmak istemiyoruz dediğini ben duydum. Bu doğru mu?
Şeyi söylediler, resmi sitesinizden e, işte Karabükspor antrenörü Orhan Üstündağ'ın görevine son verildiğini e, bugün açıklamanız gerekiyor diye söylediler.
Söyleyen kim? Mehmet Baykal mı?
Hayır, isim vermediler. Yani şey olarak sadece böyle bir e, istekte bulundum.
Spor Toto'dan mı gelmiş telefon?
Yani sadece yardım, yani ya, e, sporttan gelecek yardımın olmaması, yani olmayacağını söylemişler kulübe. E, işte kulüp, kulüp belki de Ziya Ünsal rahmetli kulübün menfaatlerini düşünerek öyle bir karar aldı.
Şöyle mi Orhan abi, şöyle. Şöyle mi Orhan abi? Spor Toto'dan gelecek yardım verilmeyecek eğer resmi açıklamadan Orhan Üstündağ'ın kovulduğunu açıklamazsanız.
Yani Orhan Üstündağ'ın kovulması gerektiğini, e, yani resmi siteden bugün açıklanması gerektiğini söylediler. O gün de zaten e, resmi açıklama yaptılar yani.
Ziya Ünsal ne dedi size?
Ya e, o da belki kulübün menfaatlerini düşünerek böyle, böyle
Ben de sosyal demokratım demiş herhalde.
ben tanımıyordum zaten. Yani şu anda tabii ki rahmetli oldu. Mekanı da cennet olsun. Ee, öyle diye biliniyorum. Yani bana öyle.
Rahmet ediyor musunuz Ziya Ünsal'ı?
Tabii ki yani ben şimdi hiç bizim e, gelişme yani adetlerimize ölmüşün hakkında fazla şey tabii ufak da olsa bir kırgınlığım var tabii ki.
Kırgınlığım var mı?
Niye olmasın? Ama artık yani e, öldükten sonra da rahmet dilemekten başka bir şey gelmiyor elime. Yani yapacak bir şey yok.
Ben de sosyal demokratım, maalesef seni atmak zorundayım üzülerek dediğini söylüyorlar sana.
Doğru, doğrudur, doğru. Aynen o şekilde söyle, söyledi yani. Onu da söyledi.
Niye dik duramadın diyemedim mi abi?
Ya o şahit şunu söyledim ben. Ya dedim bu benim başıma gelen aslında dedim sizin de başınıza gelebilir. Yani bir kulüp başkanı olarak dedim burada şahıslar önemli değil. Size de diyebilirler ki işte kulübün menfaatleri açısından sizin de bugün görevinize son vermesi gerektiğinde siz ne yapardınız diye düşündüm, sordum ben sadece. Haklısın diye söyledi sadece o zaman. Ee, bunlardan ibaret. Yani keşke olmasaydı. Ama dediğim gibi bu gizli saklı kalınacaktı ama maalesef duyuldu. Ee, çok da pişmanlığım yok. Çünkü dediğim gibi yanlış yaptığım bir şey yok. Ee, ben gururla söylüyorum. Ee, bundan dolayı da hiçbir pişmanlığım yok. Çünkü yaptığım bir yanlış bir e, şey yok.
Arkadaşlar, Orhan Üstündağ anlattığı olay Türkiye Cumhuriyeti bugün Lozan Antlaşması'nın aynı zamanda doksan dokuzuncu yılı, bir kere daha kutluyoruz. Ve başta ebedi liderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, İsmet İnönü olmak üzere gazilerimizi, şehitlerimizi, tüm bu ülkenin bayrağını dalgalandıran herkese saygıyla, rahmetle anıyoruz. Orhan Üstündağ anlatıyor, benim tüylerim diken diken oluyor. Mustafa Kemal Atatürk'ü paylaştığı için, referandumda hayır dediği için bir insan ekmeğinden oluyor. Dopingden ceza almış Hidayet Türkoğlu'nu paylaştığı için, böyle bir basketbol federasyonu başkanını kabul etmiyorum dediği için. Orhan abi, e, Altay, Kuvayi Milliye'nin takımı, orada e, gerçekten de kaptan olmak zor.
Altay için ne diyeceksin? Mustafa Çevik T V'nin durağı gelecek programda Altay olacak. Sana özel bir şey yaptık çünkü sen e, Atatürk için diyet ödediğin için senin için özel bir program yaptık. Bizim ikinci e, yolumuz Altay'a düşecek temiz futbol adına. Altay'da maalesef paramparça oldu.
Ya tabii ki e, uzun yıllar forması giydiğim kulübün işte Süper Lig'e çık Süper, Süper Lig'e çıkmasıyla gurur duyduk.
Soyuldu tabiri caizse.
Ama e, bir sene sonra tekrar düştüğünde de aynı üzüntüyü yaşadık. E, tabii ki bir sürü şeyler var. Biz e, gerekli eleştirilerimizi iyi yönde kötü yönde yapmaya çalışıyoruz. Kendi çapımızca. Ondan dolayı keşke olmasaydı. Ama e, inşallah bundan sonraki dönemlerde doğru adımlar atılarak tekrar hak ettiği yer olan Süper Lig'de en çok oynamış takımlardan sonra, üç büyüklerden sonra Altay geliyordu. Yine aynı bulunduğu yere döner diye umut ediyorum. Ya ben şunu söyleyeyim. Konuyla ne kadar alakası var ama biraz çenem açıldı artık, yaşlanıyoruz herhalde. <laughs> Şunu söyleyeyim. Şimdi mesela bana diyorlardı o yazdığım zamanlar, sen spor adamısın, siyasette ne işin var? Benim yaptığım siyaset değil, ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bu ülkenin vatandaşı olmaktan gurur duydum. Bu ülkenin vergi veren bir vatandaşı olarak ülkedeki yanlış olan şeyleri kendi çapımca, kendi düşüncelerimce yazıyorum. Bu e, düşüncelerimi beğenen olur, beğenmeyen olur. Ama benim partim yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu politikaları A partisi değil de B partisi yapmış olsaydı benim düşüncelerim hiç değişmeyecekti. Yine aynısı olacaktı. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş tutar gibi parti tutulmaz. Bunu anlatıyorum dostlarıma, arkadaşlarıma. Ben şunu iddia ediyorum. Yani öyle iddia ediyorum ki eğer seçmenlerimiz bilinçli olduğu takdirde bu siyasetçilerimiz bu kadar rahat ülkemizle ilgili hırsızlık, yolsuzluk, adaletsizlik, hukuksuzluk yapamazlar. Çünkü bilirler ki benim seçmenlerim akıllı. Eğer ben yanlış yaparsam beş yıl sonraki seçimlerde e, beni e, terk ederler. İşte bizi iktidardan indirirler düşüncesiyle yanlış yapma ihtimalleri yok. Ben sadece e, bunları eşime, dostuma, arkadaşlarıma, sosyal medyamdan kendi çapımca anlatmaya çalışıyorum.
Bir de şunu bilmiyorlar Orhan abi.
Benim değerlerim var.
Orhan abi de şunu araya giriyorum. Atatürk siyasi bir obje değildir.
Kesinlikle, yüzde yüz.
Sağcının, solcunun, herkesin saygı duyması gereken bir değerdir.
Aynen öyle, aynen öyle. Ben şunu söylüyorum. Benim e, partim olmadığı gibi değerlerim var. Değerlerim nedir? Bir, vatan. İki, cumhuriyet. Üç, Atatürk. Bu değerlerim, benim bir tane oyum var. Her seçim döneminde bu değerlerime en yakın parti kimse ona oyum atıyorum. Bu kadar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani benim dediğim gibi böyle bir partizanca bir yaklaşım yok. Bunu anlatmaktan da dilimde tüy bitti. Buradan senin vasıtanla da herkese açıklamak istiyorum. Yani dediğim gibi herkesin bunu şu şekilde düşünmesi lazım. Ya herkes dört dörtlük e, iş yapamaz ki. Yanlışları olduğu zaman yanlışları doğrularını kıyaslama yaparsın. Doğruları daha fazlaysa aynı partiye oyunu verirsin. Ama baktın yanlışları çoğaldığı zaman da kardeşim ben cezanı sana kesiyorum. Bir dahaki seçimlerde değiştirirsin. Yani bu Allah'ın kanunu değil ki. Allah sana akıl vermiş, beyin vermiş, fikir vermiş. Bunu kullan diye e, sana e, şey yapıyor, e, vermiş. E, ben de bunu kendi çapımca kullanmaya çalışıyorum. Bu kadar basit.
Altay'a gelelim abi. Bir eleştirim var dedim sana biraz önce. Ee, sen de bana kızmıştın, hatta telefon açtın. Bizi mi, bize mi sallıyorsun Mustafa diye. Altay Kulübü'nde ben e, yaklaşık iki yüz seneden beri yaşanan yolsuzlukları yazıyorum. Seninle de paylaşıyoruz. Ben geçen e, Süper Lig'deyken bir paylaşım yapmıştım. Altay'ın eski futbolcuları. Dilsiz mi oldunuz, sağır mı oldunuz, kör mü oldunuz? Neden susuyorsunuz arkadaşlar? Bir mangal yapıyorsunuz, bir forma alıyorsunuz, susuyorsunuz diye. Sen de bana kızmıştın. Biz öyle değiliz diye. Ben sizi eleştirmiştim. Bir mangala, bir formaya susuyor eski futbolcular diye.
Ben de sana şunları söylemiştim. Biz oraya e, o yanlış yapan insanların davetlisi olarak değil, on iki yıl boyunca şerefle, onurla, gururla formasını giydim. Altay Kulübü'nün daveti üzerine gittim.
Tuna Üzümcü'nün mü?
Benim, benim e, tabii ki yani o organize etti. Arkadaşımız, benim de takım arkadaşım. O organize ettiği için gittim. Ben şunu söylüyorum. E, oynadığım yıllarda da, futbol oynadığım dönemlerde de hiçbir zaman başkanların oyuncusu adamı olmadım. Bu konuda da kendime gurur duyuyorum. Ben sadece formasını giydiğim kulübün adamı olduğum için bundan dolayı da çok rahat yazabiliyorum. Çok rahat konuşabiliyorum. Çok rahat hareket edebiliyorum. Ondan dolayı e, o konuda hiçbir yaram yok. O dediğin olayda da seninle de konuşmuştuk. E, çünkü üzerime hiç alınmadım. Baktığın zaman sosyal medyada Altay Kulübü'ndeki yanlışları gördüm ama emin olduklarımı dilimin döndüğünce eleştirim yaptım. Yoksa zaten e, Altay camiası beni çok sever. Ama kulübün içerisinde görev verecek şekilde maalesef içeri e, giremiyoruz. Neden? Orhan doğrucudur. Orhan yanlışı gördüğü zaman mutlaka müdahale eder. Ee, Orhan orada bir yanlış bir şey olduğu zaman hırsızlık, şey hırsızlık demeyeyim de transferlerde bilmem nelerde bir e, yanlış olduğu zaman mutlaka müdahale eder düşüncesiyle. Ama ben Altaylıyım, onların o davranışıyla değil. Ben kulübe sevdalı olduğum için bu şekilde davranıyorum.
Şeytan Metin'le Özgür Ekmekçioğlu hakkında konuştunuz mu hiç?
Yok, ben kişiler hakkında hiçbir zaman şey yapmam. Ben e, başkanla da eleştirilerimi gerek e, özel WhatsApp görüşmesi veya şeyde konuşmalarında dilimin döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Ama ne kadar dinlenir, ne kadar dinlemez onu bilmiyorum. E, çok emin olmadığım konularda da hiçbir zaman suçlayıcı olmam.
Abi son kongrede hiç utanmadın mı Altaylı olarak? Tekme tokat eleştiren adamları dövdüler.
Tabii ki e, e, eleştiriler, sen benim de paylaşımda onların Altay Kulübü'ne e, kaç yıllık süre yakış yakışmadığını, e, hiçbir zaman böyle Altay Kongrelerinde böyle bir olayların olmadığını dile getirdik zaten.
Kickboksçu tutuldu.
Yani ondan dolayı e, zaten ben e, bu kadar eleştiri yaptığım için belki de <laughs> e, sevilmeyen bir kısım da vardır. O çok da sorun değil. Ben dediğim gibi birileri beni sevsin, birileri beni sevmesin diye davranmıyorum. Kendi istediğim gibi davranıyorum. Kimilerinin hoşuna gidiyor, kimilerinin hoşuna gitmiyor. Ama o da beni çok ilgilendirmiyor Mustafa'cığım.
Altay'da dosyasını açtığımız zaman İzmir'de de Orhan abi zaten İzmir'e geçiyor. İzmir'de de görüşeceğiz Altay e, kulübüyle. E, kulübüyle ilgili söyleşi de tabii ki o e, Karateren Ramazanlar, E, Tahirler, Orhan Üstündağlar.
Hepsi bizim kardeşlerimiz tabii ki.
Tahir Hoca'dan açılmışken Tahir Karapınar, Fenerbahçe altyapı sorumlusu. Senin de yaklaşık on sene oda arkadaşın, takım arkadaşı değil, oda arkadaşın.
Doğru, doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Tahir Karapınar için ne söyleyeceksin?
Yani ne söyleyeceğim? Şöyle,
Başarılı mı sence Fenerbahçe altyapısında?
şu anda tabii ki başarılı. Baktığın zaman şu iki yıldan beri e, gençlerin altyapıdan belki de son yıllarda çıkmadığı kadar oyuncu çıkmaya başladı yukarı. E, oradaki ekibi herhalde scout ekibi de iyi, başarılı. İşte bir Arda Güler örneği var. Mesela şu anda Türk futbolunun göz bebeği gibi. İnşallah bu şekilde devam eder ve e, bana göre de kesinlikle bir Avrupa'ya yapacak ve Avrupa'nın da öyle sıradan takımları değil. Bence çok büyük takımlarına gidecek diye düşünüyorum. E, başarılı olmasa zaten tutmazlar diye düşünüyorum bence. Yani baktığın zaman artık Fenerbahçe ya da büyük e, isim olarak vermeyelim mi kulüpler başarılı olmayan insanları e, tabii ki çok şey olmadıktan sonra tutmazlar diye düşünüyorum. Demek ki işini iyi yapıyor Tahir arkadaşımız. Ona da görevinde başarılar diliyorum.
Orhan abi, bir de benim şöyle bir bilgi geldi. Seninle ilgili röportaj yapmadan önce dersime de çalıştım. Günlüğünde yazan, yani okul günlüğünde bir gün hayalim Fenerbahçe'de top oynamak.
Evet.
Ve o hayaline Orhan Üstündağ yaklaşırken son dakikada olmuyor. Emre Aşık'ın işi oluyor. Sen Fenerbahçe'nin kapısından dönüyorsun. Fenerbahçelisin. Bu günlükte yazılanlar doğru mu öncelikle?
Tabii ki şöyle, e, lise yıllığında bunu çok yakın arkadaşlarıma anlatırım.
Bunu paylaşır mısın?
Bana onlar bilirler. Basına pek açıklama yapmadım ama senin vasıtanla konuyu açmışken söyleyeyim. Lise yıllığında şöyle yazar. E, en büyük hayali futbolcu olmak ve Fenerbahçe'de futbol oynamak. O da bana doksan üç yılında aslında nasip oluyordu. E, işte dört yıl Altay'da oynadıktan sonra e, rahmetli o zaman Fenerbahçe Kulübü Başkanı Hasan Özaydın'dı. Fındıkzade'deki e, bürosuna davet edildik. Cemil Turan e, Profesyonel Şube Başkanı. E, çağırdılar. O zamanlar Bosman kanunları olmadığı için benim bonservisim, hatta Alpay Özalan o sene Beşiktaş'a gitmişti. E, bonservisimi iki buçuk milyar lira olarak belirlemişti kulübümüz. E, beşte birine kulübüne kalıyordum ya da iki, bonservisini getirip gidiyordum. E, rahmetli Hasan Özaydın o zaman şey demişti. Sana dört milyar lira veriyoruz ama biz bonservisine hiçbir şeye karışmıyoruz. Kulüple muhatabı istediğin şekilde ne kadar alabiliyorsan o senin karın olur diye söylemişti. Hatta iki saate yakına bir görüşme de yapmıştık. Bacanağımla beraber gitmiştik. Ee, sonra da işte Balıkesir'den e, Emre Aşık dışarıda bekliyordu. Sen dedi imzalarsan dedi onu göndereceğiz. Sen de dedi imzalayacağız. Venkloş vardı hoca olarak da. Ya ben de dedim ki dört yıl Altay Kulübü'nde futbol oynadık. En azından bir Allah'a ısmarladık demek için İstanbul'a bir gideyim. Ondan sonra nasipse dedim tekrar dedim geleyim. Normalde ben orada imzalayabilirdim. Çünkü mukavelem bitmişti zaten.
Öyle de bir o hayalimiz de gerçek, gerçekleşmemiş oldu.
Sen çıkınca Emre mi attı imzayı?
Tabii Emre Aşık imzaladı. Ondan sonra öyle oldu. Ee, biz de Altay'da hem Altay Kulübü'nü sevdik hem İzmir şehrini sevdik. Bu şekilde Altay Kulübü'nde futbolu noktaladık.
Orhan abi son sözlerin e, Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Hüsnü Bozkurt'la konuştun az önce.
Evet.
Ondan da sana tam destek geldi.
Ya ben şunu söyleyeyim. Ee, Atatürkçülük denilen çok güzel bir şey söyledi. Siyaset malzemesi asla yapılmamalı. Ben tabii ki e, Hüsnü Bozkurt abimize diyeyim, e, Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Bizi aradı. Sağ olsun, var olsun. Ama bu dediğim gibi bizi birileri aferin desin diye ya da işte göstermelik olsun diye yapmıyorum. Bizim doğuştan ailece olarak dediğim gibi anne babama teşekkür ediyorum. Aileme teşekkür ediyorum. İşte okulumuza e, teşekkür ediyorum. Ama bizim yetişme tarzımız bu. Yani e, insanlara saygı duymak, hele bu ülkenin kurucusu ve önderine saygı duymamak bana göre hainlik diye düşünüyorum. Bizim ölene kadar, sonsuza kadar Cumhuriyet ve Atatürk ilkelerimiz olacak.
Hidayet Hayır Türkoğlu'na hakkını helal ediyor musun?
Ya onunla ilgili şöyle bir şey, o, e, ben sadece doping yapan bir insan nasıl e, ola, olabiliyor diye ben eleştirimi yaptım. Onunla, onun belki de haberi de bile yoktur. Yani o haberden yaptığım şeyden onun haberi dahi olmamıştır. Ama demek ki bizim yazdıklarımızı takip eden bir kısım var herhalde. Ondan dolayı böyle bir olay başımıza geldi ama dediğim gibi e, yani bedel ödenmesi gerekiyorsa, gerekirse Cumhuriyet için, vatan için, Atatürk için e, bedel ödenmesi gerekiyorsa öderiz. O konuda da hiçbir sıkıntımız, problemimiz yok.
O dönem teknik direktör Levent Açıkgözlü. Kırgın mısın kendisine?
Levent benim aynı zamanda e, akrabam da olur biliyorsun. E, daha önce de bahsettik. Ya şöyle söyleyeyim, kırgınlığım olur mu? E, ben onun davrandığı gibi davranmazdım. Yani ben e, ben de bırakabilirdim. Ama onun da e, görüşüne, duruşuna saygı duyuyorum. E, ama e, hala görüşüyoruz. Denk geldiğimiz yerde yani şey, muhabbet ediyoruz. E, ufak bir kırgınlığım oldu tabii ki.
Yalnız kaldığın zamanlar oldu mu? Çaresiz kaldığın zamanlar.
Yok, ben kendi kendime başarabiliyorum. İşte dediğim gibi son bir buçuk ayda çok sevdiğim, kıymetli işte babamı, kardeşimi kaybettim. Ee, eğer sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Allah rahmet eylesin.
Ee, arayıp soranlardan, işte cenazemize, cenazemize gelenlerden, Altay Kulübü'ne çiçek gönderenlerden hepsine teşekkür ediyorum. Ama e, bu zor zamanlarda da kendi kendime de güçlü kalmayı becerebiliyorum. O konuda e, biraz dirayetliyim herhalde.
Orhan abi çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben, ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir röportaj olmuştur. Bana da bu fırsatı verdiğiniz için ben ayrıca sana Mustafa Çevik T V'ye çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Her şey çok güzel olacak mı Orhan abi sence?
İnşallah her şey, umudu kaybetmemek lazım. Umut her şeyimiz.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Mustafa Çevik T V'de e, üzülerek yaptığımız bir röportaj. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, kurtarıcısı. Türkiye Cumhuriyeti'nin değil sadece dünyanın saygı duyduğu bir asil adam. Mustafa Kemal Atatürk için diyet ödeyen ve işsiz kalan.
Orhan Üstündağ Mustafa Çevik T V'ye sessizliğini bozdu. Biz de kalmaya devam edin. Bundan sonraki rotamız İstanbul olacak. İstanbul'da çok sürpriz konuklarımız ve arkasından Ege bölgesine Altay dosyasını açmaya geçeceğiz.